Fotoğraf sanatının önde gelen isimlerinden Ara Güler'in Siyah Beyaz İstanbul adlı kitabı N F T olarak satışa sunulacak. İstanbul'un tarihi ve kültürel zenginliğini estetik bir bakışla sunan kitapta, sanatçının kendi arşivinden seçtiği kırk beş fotoğraf yer alıyor. Devasa ölçülerde basılan ve dünyada yalnızca bir adet kopyası bulunan kitap, Ara Güler'in özel notuyla ıslak imzasını taşıyor. Kent çizer Tarık Tolunay'ın proje yöneticiliğini üstlendiği bu özel kitabın satışı, ilerleyen günlerde N F T olarak açık artırmayla gerçekleşecek.